Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir marka challenge serisiyle karşınızdayım. Bu defa Zara'nın crop bir bluzunu çalışacağız 2-3 yaş için. Ama isterseniz siz bunu daha büyük yaş ya da daha küçük yaş yapabilirsiniz. İsterseniz anne kız, teyze kız kombinleri de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gösteriyorum. Bakınız, bu arkası, bu da önü. Harika bir crop oldu. Yeğenime giydirdim ve fotoğrafları da göreceksiniz. İsterseniz şuraya da bırakıyorum. Sahure'nin El İşleri ya da Sahure Erdem Instagram kanalımdan da beni takip edip fotoğraflara bakabilirsiniz. Yorumlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bütün motifleri bitirdikten sonra bakın tek tek dikiyorsunuz. Önce bu 7 taneyi tek tek dikeceksiniz. Daha sonrasında bu 7 taneyi tek tek dikeceksiniz. En son yan yana getirerek bunları da ortadan sonuna kadar birleştireceksiniz arkadaşlar. Daha sonrasındaki işlemlerimiz motifleri yapmak ve kenardaki iliklerini açmak olacak arkadaşlar. İlk önce motifleri birleştirmeniz lazım. Normalde diğer videolarımda bu şekilde birleştiriyorum önce. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz ama tek tek birleştirirseniz sizin için daha kolay olur. Çünkü birleşmiş motiflerin üstünden geçmek biraz daha zor oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de şu motifi anlatacağım size. Bakınız şuradaki eğri olan yerleri birleştirmeden sonra ister istemez burası bir eğrilik oluyor. O yüzden Zara modelinde de bu şekilde yapılmış. İki sıra bu son katta yaptığımız trabzanları yapacağız buraya arkadaşlar. Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, siyahla göstereceğim. Zaten net görünüyor gibi. Şimdi bakın şu köşede arttırma köşemiz oluyor burada. İki tane zincir çektiğimiz yerde öncelikle şuraya bir sabitleme zinciri çekiyoruz ve şu köşeden ön taraftan batıyoruz. Battıktan sonra bakın arkadaşlar, şöyle 1 2 2 zincir çekiyoruz. 2 zincir çektikten sonra aynı noktaya 3 tane ikili trabzan yapıyoruz.
1, 2. Evet, zincirle beraber toplamda 3 tane oldu. Evet, hemen yan kutucuğa geçiyoruz arkadaşlar. Başını doluyoruz. Herhangi bir zincir çekmeden yan tarafa batıyoruz. Yani boylu boyunca bunu yapacağız arkadaşlar. Tek farkı, şimdi hemen bir noktada göstereceğim size. Bakın diğer kutucuğa başını doluyoruz, devam ediyoruz. 1, 2. Evet. Hemen yanına geçiyoruz. Sadece birleştirme noktalarında değişiyor. Çünkü iki birleştirme noktası var. Bakın şu iki motifi birleştirme noktası. Şurada ve şurada köşeler var. Normalde bu köşelere de 3 tane ikili trabzan yapmamız gerekiyor. Yalnız her iki köşeye de yaparsak eğer burada bir gevşeme oluyor. Daha böyle açılıyor. O yüzden her iki köşeye değil, sadece bu birleştirme noktasında bir nokta bulacağız arkadaşlar. Bakın şurada tam birleştirme noktasının ortasına batıyorum. Bakın ne sağ ne sol. Tam ortası olacak arkadaşlar. Ortasına batıyorum. Zincir arasına ikili trabzanımı yapıyorum. Bu ikili trabzandan aynı motif gibi 3 tane yapıyorum arkadaşlar. Evet. Farkı bu kadar. Bakın burada da görüyorsunuz. Çok güzel, çok nizami bir duruşu var. En sonda bunu yapacağız. Bu motifi çalışacağız. Bunu bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında tekrar başa gelmeyeceğiz arkadaşlar. Geri döneceğiz. Ters tarafından tekrar iki zincir çekip yukarıya çıkacağız. Ben bu sırayı bitirip dönüşünü de göstereyim size. Evet arkadaşlar, motifimi tamamen bitirdim. Bakınız sıra boyunca bitirdim. Şöyle yakınlaştırıp netleştireyim. Şurada bakın artık tamamen bu aradaki kötü görüntü gidiyor. Şurada zaten tamamen gidiyor. 3 kat oluyor arkadaşlar burada. Şimdi birinci katımızı yaptık. İkinci katımızı 3 zincir çekerek ters döneceğiz. 3 zincirimizi çekiyoruz. 1, 2, 3. Çeviriyoruz motifimizi. Bu ters yüzümüz. Çevirip başını doluyoruz. Bakın son yaptığımız 3 tane trabzanımız var. Onun yanındaki araya batıyoruz. Biliyorsunuz motif aralarında 3 tane trabzan oluyor. Aynı şekilde sıra boyunca bunu devam ettireceğiz. Sıra sonuna kadar her boşluğa, bakın her boşluğa 3 tane trabzan yapalım arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Her boşluğa 3 tane trabzanımızı yapalım. Tüm sırayı bitirelim. Bitirdikten sonra son olarak şu motif ucumuzu yapacağız. En son bu sıramızı da bitirelim. Daha sonra da motif ucunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın son boşluğa da battıktan sonra şimdi başını doluyoruz. Bakın en başta yaptığımız başında 3 zincir çekip daha sonra 2 tane de trabzan yapmıştık arkadaşlar. Buradaki en başta çektiğimiz ikinci zincirin başına batıyoruz. Ve burada da bir ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında bir zincir çekerek dönüyoruz. Şurada ip birleştirme yeri var. Bakın şey arasından çıktı. Neyse, önemli değil, arada kaynar. Evet, şimdi geri düz yüzümüze geldik. Ne yapıyoruz şimdi? Bu üçüncü sıramız. Yani üçüncü sıramızda motif çalışacağız arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Bir zincir çekerek geri döndük. Geri döndüğümüzde başını doluyoruz. Hemen önümüzdeki ilk boşluğa batıyoruz. Bir, pardon, çıkamadım. Başını doluyoruz. Bir kere çıkıyoruz ve iki kere çıkıyoruz. Yani ikili trabzan yapıyoruz. Bu boşluğa toplamda 6 tane ikili trabzan yapacağız. Arkadaşlar bu şey kötü durmasın diye şöyle araya kaynatayım. Evet, buraya toplamda 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. Trabzanlarımızı yapalım. 3, 4, 5 ve son olarak 6. Evet, 6 tane trabzanımızı yaptık. Ve sonrasında başını dolamadan hemen yandaki trabzan boşluğuna batıp çıkıyoruz ve sık iğnemizi yapıyoruz arkadaşlar. Bakınız, yana sık iğne olarak geçtik. Sonra tekrar başını dolayıp diğer boşluğa 6 tane trabzanımızı yapıyoruz arkadaşlar. 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3, 4, 5. Bu da kenar motif çalışması olacak arkadaşlar. 6. 6 taneyi yaptıktan sonra başını dolamadan hemen bir sonraki boşluğa batıp sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar başını doluyoruz bir sonrakine. Yani arkadaşlar bir trabzan, bir sık iğne, bir trabzan, bir sık iğne. Her boşlukta bir 6 tane trabzan yapıyoruz. Bir boşluğa sık iğne yapıyoruz. Bir 6 trabzan, bir sık iğne. Bakın hemen tersinde göstereyim. Çünkü şuradaki bir eğimli görüntüyü verebilmemiz için bu boşluklarda bir trabzan, bir sık iğne. Bakın bir trabzan, bir sık iğne, trabzan, sık iğne. Bütün sırayı burada gördüğünüz gibi aynı şekilde üstünde de gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yapalım. Zaten sıra sonuna kadar yaptığınızda şuraya tam 6 tane trabzanı yapıp daha sonrasında şuraya da sık iğnemizi birleştirmiş olacağız arkadaşlar. Tam tamına yetiyor. Bu sıra sonuna kadar yapalım ve tamamlayalım. Evet arkadaşlar, artık arkasını da bitirdim ben. Bakın 3 tane yarım trabzan yaptım. Yani battım, üçünü birden bir kere de çıktım. Şimdi buraya da 3 sıra yarım trabzan yapacağız. Düğmelerimi de diktim bu arada. 3 yarım trabzan yapacağız. Arada ikincisine de ilik açacağız arkadaşlar. İlik yerine denk getireceğiz. İlik açacağız. Onu da göstereceğim size. Şimdi ön yüzümüzü alıyoruz. Bakınız. Ön yüzümüz bize bakıyor. Yine aynı şekilde şu köşeden batıyoruz. Bunu hemen bir şu şekilde yapalım. İlmeğimizi atalım. Evet arkadaşlar. Çıkartalım. Tam uçtan olmasın. Sarkma yapmasın ip. Şunu da araya alalım. Bir zincir çektik, sıkılaştırdık. Bir üstüne de bir zincir daha çektik arkadaşlar. Bunu sabitlemiş olduk. Şimdi başını doluyoruz. Hemen yanındaki şu ilmeğin başına batıyoruz. Bir kere de çıktık. Tekrar başını doluyoruz. Şu boşluğa batalım arkadaşlar. Yani gördüğümüz her yere olabildiğince sık yarım trabzan yapacağız. Başını doluyoruz. Bakın şurada bir boşluğumuz var. Boşlukları dolduruyoruz. Bakın bu da ilmek araları. Hemen göstereyim size. Şuradan, şuradan ilmek başlarına batıyoruz.
Tüm sıra boyunca bu işlemi yapacağız. Tek tek bu ilmek başlarına batacağız arkadaşlar. Zaten arada zincir çekmediğim için her ilmeğin de başında bu boşluğu göreceksiniz. Hepsinde bakın arkadaşlar. Hepsine tek tek batacağız. Evet, bu şekilde bütün sırayı böyle yapalım. Burayı tamamen bitirelim ve üst kata çıkalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bunu yapalım arkadaşlar. Şu motife kadar gitmiyoruz. Sonuna gelelim, göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi tam sıra sonuna kadar geldim. Bakınız, sıra sonundayım. Son ilmeğe battım. Bakın görüyorsunuz, şu motif dışında kaldı. Bir zincir çekerek geri dönüyorum arkadaşlar. Şimdi burada da belirteçlerimi koydum. Bir başta, bir sonda, bir de ortalarda ilik yerim var. Hemen ilik yerimi tekrar göstereyim. Bence önce düğmelerinizi dikin arkadaşlar. Ondan sonra tam netleştirirsiniz. Ben hep öyle yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde şimdi ilik yerlerimizi göstereceğim. Tersten açıyoruz ilik yerlerimizi. Düzden de açabilirsiniz. Nasıl başladıysanız, düzden başladıysanız tersten, tersten örmeye başladıysanız düzden iliklerinizi açarsınız. Şimdi tersini çeviriyorum. Bir zincir çektikten sonra hemen 3. sırada ilik yerimizi açalım. Bir battık, iki battık. Bakınız, bir zincir çektim. Ne yaptık? Bu üçü atlıyorum bir zincirle, başını doladım ve şu şekilde çıktım. Şimdi arkadaşlar, eğer ki düğme büyüklüğünüz daha büyükse iki zincir çekerek atlayın. Ben şimdi geri döneceğim. Size göstermek amaçlı yapıyorum. Geri dönüp ilik yerimin uygun olup olmadığına bakacağım arkadaşlar. Birkaç sıra gittim. Bakınız. Şimdi düğmemi içinden geçireceğim. Evet. Bir tane zincirle tek bir atlama benim için yeterli oldu. Eğer sizinki düğmenizin büyüklüğü daha fazlaysa, daha büyükse iki zincir çekip iki ilmek atlamanız gerekiyor arkadaşlar. Pardon.
Evet, ben bir ilmek atladım. Bakınız bir ilmek. Eğer ki sizin daha büyükse 2 zincir çekip 2 ilmek atlayıp 3. ilmeğe batmanız gerekiyor. Evet, devam edelim. Yine aynı şekilde belirteçlerimin olduğu noktalarda ilik yeri açacağım arkadaşlar. Sonra da üst kata geçip tamamen bütün her yeri dolduracağım. Bu arada üst katta da şu zincire batacağız arkadaşlar. Oradan tekrar bir ilmek almamız gerekiyor. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? İlik yerimize geldik. Bir zincir çektik ve hemen atladık. Atladık bir zincirle diğer sıradaki yarım trabzanlarımızı yaparak devam ediyoruz. Aynı şekilde tüm sıra boyunca yarım trabzanlarımızı ilmek başlarına batarak tamamlıyoruz. Zaten ilk sırada ilmek yerlerini belirttikten sonra daha sonra üst kata çıktığımızda bakın her yarım trabzanın başına batıyoruz zaten. Evet. Son iki ilmek için ilik yeri açacağız arkadaşlar. Evet, şu anda ilik yerine geldim. Bir zincir çektim. Çok sıkmayın bu zinciri. Bir sonrakine battım. Daha sonrasında şu sonda da bir tane yapalım ve bitirelim işlemimizi. Bakınız arkadaşlar, ilik yerimi birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü ilik yerimi yaptıktan sonra iki tane trabzan daha yaptım ve bir zincir çekerek üst kata çıkıyorum. Evet arkadaşlar, başını doluyorum. Tekrar hemen zincirin dibindeki trabzanın başına batarak ilerliyorum. Bakın arkadaşlar, bir battım, iki battım ve üçüncüye de battım. Bakın gördünüz mü? İki tane baştaydı, bir tane de o ilik için açtığımız zincirin başına battım. Sonra devam ediyorum. Bu şekilde iliğimiz açılmış oldu. İnanın tığ işi ilik yapma çok kolay. Şiş kullandığım için biliyorum. Bu şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Yine geldik bir ilik yerine. Bakın burada bir zincir vardı. Zincire batıyoruz arkadaşlar. Zincire batarak ilmeğimizi geri çıkartıyoruz. Yani yoksa burada bir daralma olur. İlik açmak için bir zincir atlayarak gidiyorduk. Evet. Şimdi ilik yerlerimizde belirlendiğine göre bunun sıranın tamamını bitirelim ve askılara geçelim.
Evet arkadaşlar, ilik yerlerimiz hazır. Bakınız çok şık oldu. Şimdi size askı yerlerini göstermek istiyorum. Ben bir askı yaptım. Şu kadar yeterli olacaktır. Hemen şunu sabitleyeyim bir zincir çekerek. Bakınız şöyle üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Boyut ölçüsünü de vermek istiyorum. Yaklaşık 22 santim. Bakınız 22 santim yaptım. Ama bunu siyah iple çekemeyeceğim çünkü kesinlikle görünmüyor. Herhangi bir iple göstereyim size elimde. Evet, sarıyla göstereyim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir sabitleme zinciri çekip 1, 2, 3, sıkı yapalım biraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 zincir çekiyoruz. Ama biz bunun 7'sini kullanacağız. Neden? İkisini yükselme için kullanacağız. Yani 7.'ye batacağız arkadaşlar. Başını doluyoruz. 7. zincirimize batıyoruz geriye dönüp, yani 1, 2 atlıyoruz. 3.'ye batıyoruz. 1, 2 ve 3 kere de çıkıyoruz. Yani üçlü trabzan olacak arkadaşlar. Tek tek. Döne döne üçlü trabzanı istediğimiz boyutta öreceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3. Çok basit bir askı. Hiçbir zorluğu yok. Zaten buraya kadar ördüysek bunun da ne kadar basit olduğunu göreceksiniz. Evet, tamamını bitirelim. Zaten sonrasında bunu içten dikeceğiz arkadaşlar. İçine dikeceğiz. Şu başlangıcı görünmeyecek bile. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Şu dönüşü de göstereyim. Ondan sonrasında siz yaparsınız. Ben de yapıp döneyim. 1 ve 2 zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Çünkü 3 kere de çıktığımız için başını doluyoruz. Hemen gördüğümüz ilk deliğe batacağız arkadaşlar. 3 kere de çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, tamamı bu. İstediğiniz boyuta gelene kadar döne döne öreceksiniz arkadaşlar. Bu bizim askımız. Sarıda gösterdim. Bakın sarı kullanmayacaksınız. Çünkü siyah ipte nereye battığımı, ne şekilde ördüğümü göremiyorsunuz. Hemen bu sırayı tamamlayayım. Göstereyim size. Bitirmiş olacağız arkadaşlar. Hemen sayın, bu arada saymayı unutmayın. 7 kere trabzan yapıyorsunuz. Baştaki zincir hariç. Bakın başta görüntüsü güzel durmuyor ama askısı devam ediyor. Bakın bu şekilde bir askı elde edeceksiniz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bildirim zilini açarsanız yeni gelecek videolardan ilk önce sizler abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.